Hoş geldiniz. Tuğba Dinç ben. Kanalımdasınız ve şimdi yine bacak çalışacağız. Ayakkabıların olsa da olur, olmasa da olur. Nasıl rahat ediyorsan benimle öyle başla. Güzel bir alandaysan yemyeşil. Oh değme keyfine. Sırt üstü birlikte uzanıp bulutlara bakalım. Sağ ayak tabanıma yerleştiriyorum terabandımı. Sırt üstü uzandım. Dirseklerim yerde. Önce ayak parmak ucumu point flex yaparak başlıyorum. Çok uzun bir ısınma egzersizi yapmayacağım. Isınma linkini aşağıya bırakıyorum. Kendine doğru çek bırak. Ayak bileğimi rahatlattım. Şimdi dizi karnıma çektim. Bacağı ileriye doğru itiş ve çekiş yapıyorum. Single leg press gibi düşünebilirsin. Tut yukarıda. Aç bacak dışa, iç bacağı esnet, sonra dış bacağı. Yukarıda kal ve daire çizeceğim burada dışarıdan içeri. Dörder tane yapmamız yeterli. Kalçanın eklem açıklığını bir kontrol edelim ve tersine daireler. Şöyle güzelce geriliyorum, rahatlıyorum. Yukarıda kalıyorum. Başı yaklaştırdım bacağa. Nefes al. Başı yere bırak. Yerdeki ayağı çektim bandın içine. Hop, diğeri yerde. Dirsekler yerde. Parmak ucu point flex. Single leg press. Çek dizi karnına ve itiş ileri. Karın kaslarının içeride. Boynun rahat. Omuzlar kulaklardan uzakta. Kal yukarıda düz. Aç bacak dışarı, iç bacak esnet. Kapak bacak sağın üstüne, dış bacak kalça bel esnet. Yukarıda bekliyorsun. Dairelere başlayacağız. Önce dışarı, sonra sağ bacağın üstünden kapatarak yukarı, diz gergin. Dirsekler yerde, omuzlar, boyun rahat. Ve dört. Tersine çevir daireleri. Yukarıda bekle. Başı kaldır. Kendine doğru çek bacağı, diz gergin. Al nefes. Başın yerde, sağ bacağı bükebilirsin. Dirseklerini yere yerleştiriyorsun. Eğer bandın yeterince uzunsa bandını da yere koyabilirsin ya da acısına dayanabiliyorsan. Kalça yukarı ve köprüye kalktım, diz gergin. Hem yerdeki bacağın arkasında hareketi hissediyorsun. Hem de yukarıya itmeye çalışırken belinin sol kısmında da bandı hissetmeye çalıştığın için o direnci, gücü hissediyorsun. İtiş yukarı, yukarı, yukarı. Kal aşağıda, bacak değiştir ve sağı yerleştirdim. Sol yerde. Hazırsan sendeyim. Yüksel, yüksel.
Ve bıraktım, kalça yerde, dizi büktüm. Bandı kendime doğru alıyorum. Karnımın üstünden geçirdim. Avuç içlerimle yere hapsettim. Ayak parmak uçlarını dışarı döndür ve metinin kenarına çek ayakları. Kalça yukarı. Hip thrust gibi, köprü gibi, pilates bridge gibi. Ama üstten direnç lastiğini koydun ve hareketi kendin için zorlaştırıyorsun. Fitness'ta plakayı yerleştirip ya da barı yerleştirip yaptığın gibi düşünebilirsin. Her iki arka bacakta da eşit ağrı hissetmeye özen göster. Tek tarafa yüklenme. Nefes ver, nefes ver. Kal aşağıda, dizleri karnına çek. Bandı her iki ayak tabanından geçir. Metinin, bandının uçları sana dönük. Baş yukarı, karın içeri. Double leg press, itiş ileri. Double leg stretch'e de benziyor. Ne zaman stretch? Kollar geriye gittiğinde. Ve itiş. Dizler sende, başın yerde, dinleniyorsun. Bandı kenara aldın. Ayakları sırayla yere bırakabilirsin. Parmak uçlarım topuklarıma bakıyor. Ayak parmak uçlarım karşıya bakıyor. Şimdi sırayla ayakları yerden kaldırıyorsun. Yerinde marş. Say bakalım. Kendine doğru çek, bırak. Çek, bırak. Ayaklar yerde kalabilir. Sırayla omurları bıraktım. Sol bacağı ileriye uzattım. Sağ dizi çaprazdan yere yatır, omuz yerde. Ver nefes, değiş bacak, sağ bacak ileri uzun. Sol diz sende, bastır. Yavaşça kendine doğru dizi çek. Her ikisini de kalçayı, beli rahatlat. Eller diz kapağının altında ve oturuyorsun. Dört ayak üstüne dönebilirsin. El bileklerin omuzlarının altına, dizlerin leğen kemiğinin altına. Önce omurgayı yukarı aşağı elevasyonu kontrol ediyorum. Çok aşağıda ya da çok kambur olmak istemiyorum. Düz sırttayım. Omuzlar kulaklardan uzaklaştı. Dizi yukarıya kaldırırken karnı iyice içeriye vakumladım. Parmak ucu pointte yukarı düz itiş. on iki kez yapacağız. Arka bacak kaslarına iyi odaklan. Avuç içlerine yere itmeye devam et. Dizler yan yana geldi. Açtım bacak dışarı, döndürdüm geriye. Yan yana, dışa, geriye ve tekrar. Nefes al ve bırak. Dışını, arkasını çalıştırdın. Ve hip flexor esnedi ve hamstring gerildi. Devam. Emin olun, kaslar güçlendikçe hareketleri yapmak biraz daha keyif verici olacak ama eğer daha başlardaysanız maalesef hafif bir işkence tadı var. Koy dizi yere, ver kalçayı geriye, al nefes.
Hazır mısın? Bence hazırsın. Gel. Kalktım. Hemen aldım diğer diz yukarı. Kontrollerimi sağladım ve itiş, itiş. Karnı beli gevşetmek yok. on ikiye tamamladıktan sonra tam bir daireyle açacağız. Dizleri alabilirsin yan yana. İt dışarıya. Döndür arkaya. Hafif beklet ve düş. Aç. Dön. İndir. Her yerde kontrol sende. Karın stabil. Eller yeri itmeye devam ediyor. Nefesi hiç unutmuyorsun. Diz yerde kalabilir. Kalçayı geriye doğru bıraktım ve esnedim. Nefes al. Nefes verirken şimdi tekrar terabandımı yerleştireceğim ayak bileklerime. Loop band şeklinde kullanmak için düğüm atıyorsun. Eğer bir loop bandın varsa onu kullanabilirsin. Çok sert bantlar kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bir dirence karşı koyabilecek sertlik olsun. Açılamayacak bir sertlik olmasın lütfen. Renklerine göre sertlikleri değişiyor biliyorsunuz artık. Konuştuk bunu daha önceleri de. Yüzüstü uzan. Eller. Eller alnının altında. Bacaklar uzun. Sol bacağı düz bir şekilde yukarıya itiyorsun. Tahterevalinin denge noktası gibi düşün leğen kemiğini. Tam yere bastırdım, hiç ayrılmıyor yerden. Bacağı kaldırmaya çalışırken devrilmiyorum. Her eklemime, her uzvuma tek tek hükmetmeyi öğretiyor bana Pilates. Ve onları ayrı ayrı güçlerini de kontrol edebilirsin, kıyaslayabilirsin. Değiş bacak. Böylece vücudundaki asimetrileri, postürel bozuklukları kendi başına tespit edebilirsin. Çok ileri seviye bir tespit olmasa da güçsüz olan tarafı üç beş tekrar daha fazla yapmanın mantıklı olduğu konusunda sanırım hepimiz hemfikiriz. Ve bacak yerde, hafif dinleniyorum. Nefes alıyorum. Sol dizi katladım. Kendime doğru çekmeye başladım. on iki tekrara tamamlayacağız ve dokuz, on, on bir, on iki değiş bacak. Sendeyim, bırakmıyorsun. Birlikteyiz. Haydi. Ve altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bacak yerde. Nefes al.
Tekrar nefes al. Elleri belinin üstüne al. Çift bacak flex, çift bacak point. Eller geriye, bacakları hafif araladım. Flex, point, aç geriye ve Süpermen'de kalıyorsun. Devam, flex, point, aç uzaklaştır birbirinden. Arka bacak, bel, dış bacak, yan karın kasları. Allah ne verdiyse bu egzersizde. Gel vatandaş, es geçme. <laughs> Devam. Ve son. Kal geride, elleri al önüne, ayakları çırpıyorum. Bant açık, ayaklar birbirinden uzakta. Dışarıdan arkaya doğru bütün bacak kasların çalışsın. Çalışsın. Ve bırakabilirsin. Kalça gevşedi, ayaklar rahatladı. Nefes al. Bandı çıkart ayak bileklerinden. Oy. <laughs> Elleri yanlara geniş attın. Yüzün benden tarafa. Benden tarafa olan ayağını hafifçe geriye çevir. Sırtta belde esnemeyi hisset. Yön değiştir. Bakışlar diğer tarafa, benden uzakta olan ayak bana doğru geldi. Ver nefes. Dön öne. Eller göğsün yanında, kaldır göğüs. Kalça geriye. Esnedim, çocuk pozu. Sağ bacak sağ elin yanına doğru açılsın. Kalçayı öne bastır, arka bacak gerilsin. Sağ bacak geriye, çocuk pozu. Sol bacak öne. Uzattım, yerleştirdim, bastırdım kalçayı, nefes al. Ve şimdi geriye. Esnedin. Elleri kendine doğru yaklaştır. Ayak parmak uçlarını yere yerleştir. Dizleri ittim arkaya, dizlere bakıyorum. Elleri kendime doğru çekiyorum. Biraz daha bekliyorum esnemeyi. Yavaşça yükselebilirsin. Bu soğuma senin için yeterli değilse hemen soğuma linkimi de aşağıya bıraktım. Ondan faydalanabilirsin. Bu çalışma senin için yeterli değilse hodri meydan, kaç tur yapabiliyorsan yaz bakalım yorumlara, görelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Eşlik ettiğiniz için ve kanalıma abone olmayı unutmadığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.